Mustafa Denizli ile şampiyon olunduktan sonra o dönem içerisinde şampiyonlukta Beşiktaş'ın ortaya koyduğu oyun, sistem, maç içerisindeki organizasyonuyla Schuster'in oyun felsefesi arasında çok büyük bir fark var. Muhtemelen o da bir etki yarattı herhalde.
Tabii.
Negatif anlamda bir etki yarattı. Hücum futbolunu seviyor, futbol oynamaya çalışıyor.
Ama hücum futbolunu severken biz 100. yılda şampiyon olduğumuzda çok 1-0 maç kazandığımızı hatırlıyorum ben Lucescu döneminde. Yani biraz da hücum futbolu oynarken arkayı da boş bırakmamanız gerekiyor. Uzun maratonda defansı iyi oturtturamazsanız sıkıntılar yaşarsınız.
Ya futbol tek taraflı oynanan bir oyun değil ki.
Tabii değil işte.
Şimdi adam yabancı oyuncu mesela olaydan kaçıyor değil mi? Ya kaçıyorlar yani. Şimdi nedenlerini açıklamayalım, sakatım. Şimdi ben masörün önünde yatarım. Doktor gelir. Derim ki şu belim ağrıyor. Hadi bul bakalım nasıl bulacaksın. Belim ağrıyor. MR'ı yok, bir şey yok. Bulamazsın yani ne olduğunu, anladın mı? Olaydan kaçmak çok kolay. Veya arka adalem sakat derim yani istediğin kadar. Ben şimdi hiç futbol oynamıyorum. Gideyim MR çektireyim. Kesin arka adalemde bir şey çıkar mesela. Kesin bir şey çıkar. Çözemezsin yani onu. Kaçmak istedikten sonra kaçarsın.
Yabancı oyunculara da yani
Ama ekip iyi olduğu zaman, işte bizim şampiyon olduğumuz ekibi hatırla. Ekip iyi olduğu zaman adam niye kaçsın ki? Ortam güzel, hava güzel, keyifli, makara var. Maç oynanırken bile makara var saha içinde. Bırak sen dışarıyı yani. Hani saha içinde bile var yani.
<laughs> Ne tür makaralar vardı?
bir de şey var tabii ki yani.
Mesela bu şeyde Göztepe maçında şimdi soldan iniyor. Öyle bir orta yaptı ki top, benim attığım golü hatırlıyorsun. Ta en arka direğin oradan gittim ben gol attım. Bu dedi ki bana ya ne orta yaptım dedim. Ya ne ortası bu? Ben biliyorum senin oraya keseceğini dedim. Yoksa öne öne koşar mıyım yani sen önden girdiğin zaman? Ben saçma sapan bir yere gidiyorum. Top oraya gelecek yani belli.
Şimdi yok, Sergen'e çok attırdığım goller var.
Yani
Şimdi sadece onu hatırlıyor da Londra'da Chelsea'ye karşı 2-0 kazandığımız maç var. Birinci golü ben attırdım. Sahayı tur attı. Yani sevinçten Sergen sahayı tur attı yani. Şimdi <laughs> bunlar
hayır diyorum ki yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi o bana takılır, ben ona söylerim, öbürüne söylerim, o ona söyler, o onunla maç içinde makara yapar mesela. Bundan kimse alınmaz, anladın mı? Çünkü biz birbirimizi çok iyi biliyoruz zaten. Tanıyoruz yani. Mesela frik olur, topu dikiyorum ben. Frik atacağım, Tayfur geliyor. Kaç kaç kenara ben atacağım diyor mesela. Ya bakıyorum ya Tayfur dur diyorum ya. Frik olmuş tam yerine, tamam mı? Hani o bilerek geliyor yani, anladın mı? Yalandan geliyor ben sinirleneyim diye yani. Topu dikeceğim geliyor, kaç kenara ben vuracağım diyor mesela. Ya dur diyorum, öbürü geliyor içime doğdu diyor mesela. Frikik olduğu zaman.
Ahmet Dursun değil mi?
Ha, yani bunlar aslında şeyler, yani bunlar güzel olaylar, anlatabildim
<laughs>
aslında olabilir bunlar.
mi?
Yani güzel şeyler, doğru söylüyor. Yani
Ama bu ortam yakalayamadı Beşiktaş'taki şu an olmadı.
o ortam çok önemli işte. Ben mesela o dönemlerde
Hiç yaşadınız mı? Şimdi 100. yıl şampiyonluğunda da vardın sen. Yaşadınız mı?
oradaki ortam çok farklıydı tabii ki. Orada çok iyi bir ortam, güzel bir ortam var. Yani ben çok iyi anlaştığım oyunculardan birisidir. Yani devamlı kendi aramızda şakalaşırdık.
Esprili bir şekilde yaklaşırdık. Hatta bunlarla ilgili bir tane anım var. Onu anlatayım buradayken. Herhalde bir UEFA Kupası maçında yanılmıyorsam Valencia maçıydı. Orada son dakikada yediğimiz ve 3-2 son dakikada
2-2 son ceza alanının ön çizgisinden vurulan bir kafayla mağlup olmuştu.
3-2 miydi? 3-2 diye hatırlıyorum.
Evet.
O maçtan önce bir gün önce tabii Teridman'da Sergen'le böyle devamlı şakalaşıyoruz. Sergen'e söyledik, bir takılırdık birbirimize. Hangimizin daha yakışıklı olduğunu anlatıyorduk birbirimize. Yani ben senden yakışıklıyım, sen benden yakışıklısın derken bunu kendi aramızda karar verdik. Lucescu'nun odasına gideceğiz. Lucescu karar verecek bunlar. Lucescu'nun odasına girdik. Lucescu'ya dedik, hocam biz böyle bir tartışma içerisindeyiz. Biz bunun kararını veremiyoruz. Siz ne diyorsunuz? <laughs> Şöyle bir baktı bizim ikimize de böyle bir baktı. Ya dedi ikiniz de kötüsünüz dedi ya. Ya bunun dedi kararını sabah vereyim mi dedi. <laughs> Boynu bükük bir şekilde ikimiz de çıktık soyunma odasına. Yani bunların yaşanılması gerekiyor. Hedefe giden yolda bunların olması gerekiyor. Yani bunlar olmazsa zaten başarıya ulaşamazsın.